Müslüman, akıllı, ergen kimselere farzdır. Zekatın farz olmasının şartları hür olmak, Müslüman olmak, ergen ve akıllı olmak ne demek? Hanefilere göre bu iki husus şarttır. Çocuğa ve deliye mallarından ötürü zekat yoktur. Çünkü bu iki grup insan namaz ve oruçta olduğu gibi ibadetleri yerine getirmekle sorumlu değillerdir. Cumhur'a göre ergen ve akıllı olmak zekatın farz olması için şart değildir. Cumhur derken Ebu Hanife, İmam-ı Muhammed'le diğer ulemanın, müteahhir ulemasının, mütekaddimin hepsinin ittifak ettiği ne deniliyor cumhur. Onlar diyor ki ergen ve akıllı olmak zekatın farz olması için şart değildir. Dolayısıyla çocuğun ve delinin de mallarından zekat vermek farzdır. Bunlar adına velileri zekattan öderler. İmam-ı Azam da öyle diyor. Hangisi şeyine geliyorsa onu yaparsın.